Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz Ebrar'la A yüz bir'den aldığımız oyun hamurlarını hazırlayacağız. Değil mi?
Evet.
Şimdi ben seninkini açayım.
Evet. Ama benim çok umurum yoktu. Bunu aldık. Daha başka bir şey almadık.
<laughs> Başka bir şey almadın mı?
Onu sen aldın, bunu ben aldım.
Bu Ebrar'ın. Bak bunu da sonra bunun içine koyalım.
Evet. Anne bu tuz mu?
Hı hı. Bak, aa senin hamurun mavi olacakmış.
Evet.
Hı, bu da kabımız.
Anne.
Bunu nasıl yapacağımız, tamam mı?
Umarım. Tamam.
Şimdi senin kutunu buraya koyalım. Şimdi ben açayım.
Evet. Şimdi bu boyayı açayım.
Hayır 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 açma. Beni bekle. Beraber yapacağız. Ay gitti. Benim mavi. Aa benimki de maviymiş Eboş.
Evet bak ikimizin.
Aa bak bende böyleymiş kaşık.
Evet bak ikimizin kaşı öyle.
Hı.
Anne hadi.
Bakalım başka bir şey yok.
Anne, anne bağlarımızı birazcık renk katıyor.
Tamam, şimdi buraya koyalım bu hamurlarımızı. Şimdi hadi kaplarımızı aldık. Yeşil kabı mı istiyorsun, sarı mı?
Sarı.
Tamam. Şimdi diyor ki önce hamur hazırlama karıştırma kabına koyacağız bu karışımı.
Anne bana benimki de var.
Tamam, bekle açacağım, tamam mı?
Anne bu birazcık hamur.
Aha, hamur olacakmış o.
Evet. Anne.
Aa su getirmedik.
Evet. Anne merak etme, bende mavi su var.
Hı. O boyu anneciğim, dur ben şimdi su getirip geleceğim, tamam mı? Senin hamurunu da şey yapalım. Karışımını koyalım.
Hadi dök.
Dur şunu da çöp yapalım. Çöplerimizi buraya koyalım. Hı. Dur sen bırak onu, ben benim buradakine çöp yaparız.
Hadi kabımı koy. Ta.
Bir dakika. Ben bir makas, hemen bir su getirip geliyorum, tamam mı?
Tamam. Makas. Bir tane bir su. Hı.
Aa, bir kaçak gördüm.
Ne? Anne.
Efendim.
O benim elim.
Tamam, şimdi nerede hamur karışımın? Dur. Onu bana ver.
Anne.
Hı.
Bak.
Böyle karıştıracağım. Sonra bunu açacağız. Sonra öyle mavi olacak benim umarım.
Evet, bekle şimdi.
Da.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Sen şimdi al bakalım bunu. Bu da benim. Diyor ki karıştırma kaşığına dört ölçek su koyacağız. E benimki karıştırma kaşığı değil. Karıştırma çatalı.
Evet.
Şimdi
Ama bende çatal yok.
sende de bu var. Dur şimdi bakalım.
Yavaş.
Bir, iki, üç, dört. Şimdi bana koyalım. Bekle sen. Bir, iki, üç, dört.
Evet. Şimdi bunu karış.
Şimdi sen bununla karıştır bakalım. Yavaş karıştır, dökme. Dur dökme. Hı, karıştır bakalım. Ben de bununla karıştırayım.
Çok güzel oldu. Seninki?
Evet, benimki de güzel oluyor.
Baksana benimki daha güzel.
Ay döküyordum. Kenarlarını böyle topla, tamam mı? Dökme.
Tamam. Topladım. Anne bak topluyorum.
Hmm.
Vay, çok güzel oldu.
<laughs> Döktün mü?
Taktım.
Yavaş karıştır.
Şimdi karıştır birazcık. Dökelim. Hop. Ay.
Hı. Dökme. Dur.
Bir şey olmaz anne. Sonra temizleriz.
Bu su az geldi buna ya. Birazcık daha su koyalım biz en iyisi boş.
Evet. Oy. Çok güzel oluyor. Anne bunu ne yapacağız?
Onlara en son hamurlarımızı koyacağız.
Hayır anne. Boya koyacağız, döküyoruz öyle.
Hı. Acaba ölçek olarak buraya mı kullansaydık?
Neyse anne. Bende bir kaşık var, sende çat, çatal var, çatal.
<laughs> Evet.
Ama bende birazcık kaşık var. Ben de karıştırayım.
Dur, birazdan vereceğim, tamam mı sana?
Tamam. Babam da sıçrayacak.
Evet, akşam baban görünce çok şaşıracak.
Sonra ne yapacak? Çok mu beğenecek?
Hı. Hadi al sen yavaş yavaş karıştır. Ben benimkini yapayım, seninkini de yardıma geleyim, tamam mı?
Tamam.
Hmm. Yavaş karıştır düzgünce. Bak ama dökme.
Bir şey olmaz mı?
Ama üstüm battı. Hadi karıştır ama güzel karıştır.
Oynaması da çok eğlenceli. Ay.
Hmm. Dök, dikkat et.
Tamam. Bunu dökebiliriz. Vay.
Hmm.
Bak dökülüyor buraya. Senden mi çıktı bundan?
Hı hı.
Hop hop. Aa, bakı bakı. Ee, dökülüyor. Bak buraya para dökülüyor. Bak.
Dökme öyle. Kabından geri koy onu.
Döktüm.
Azıcık daha su koyayım. Karıştır bakalım iyice.
Ay.
Hmm. Tamam, ben toplayacağım birazdan seninkini de.
Baksana ya.
<laughs> Ben en iyisi elimle yapayım.
Ben de elimde yapayım.
<laughs> Kabımız çok küçükmüş.
Evet. Baksana ben de yapıyorum elimde.
Evet, dökülme ya. <laughs>
Ne oldu?
Dökülüyor.
Dökülüyor mu?
Hı hı.
Bir şey olmaz. Sonra toplarız. Boy.
Bence bu bayağı daha su istiyor ya. Dur bakalım, birazcık daha su koyalım.
Hmm.
İnşallah bu koyduğumuz son su olacak.
Anne baksana ya.
Hı.
Çok eğlenceli.
<laughs>
Seninki çok eğlenceli değil mi?
Hı hı. Evet anneciğim.
Seninki de eğlenceli. Hı. Ellerim kıyarız sonra.
Evet.
Sen, sen de kıyarsın.
<laughs> Yerim seni.
Hı. Oy.
Kaldırma. Fazla dökme, tamam mı? Biraz masanın bu tarafına doğru it.
Buraya ittim öyle.
Az kaldı olacak.
Evet, benimki de. Baksana ya, çok yumuşacık. Değil mi?
Evet. Dur bakalım, bir tık daha su koyacağız gibi duruyor boş.
Anne bana da su koydun mu?
Koyacağım anne. Gel bakalım, azıcık da sana su koyalım.
Hı. Yumuşacık, eğlenceli. Yapı.
Ya, çok eğlenceli ya. Her gün bunu yapabilirim.
Hmm.
Mara mara da yapabilirim her gün. Vay canına.
Kolum ağrıdı.
Beni karmadı.
Şuradaki tozlarımızı da alalım geri.
Ay, bir şey olmaz.
Al sen biraz bunu yoğur, ben seninkini hazırlayayım.
Tamam.
Ver bana.
Birazcık çok yumuşacıktır.
Ellerime bak. <laughs>
Anne benimkiden oldu. Anne bu eğlenceli babamla şaşırır.
Hı hı. Akşam babana gösteririz değil mi?
Siz evet çok şaşırır. <gasps> Siz umarım aldınız biraz.
<laughs> Öyle mi der?
Evet.
Yerim seni.
Tamam, seninki bitti.
Azıcık daha yoğur, daha çok yoğuracağız. İkimizin de mavi hamuru olacak.
Evet. O bu benim. O senin.
Hı hı.
Bu işi tabağı senin. O benim. Değil mi?
Hı hı.
Birazcık daha bam bam.
Hı, öyle kaşıkla yapsan.
Don. Birazcık da elimde yapayım. Birazcık daha kaşıkta yap. Bu. Ay.
Ay yoruldum.
Birazcık daha. Hadi anne.
Az kaldı.
Yapabilirsin.
<laughs>
Her gün bunu yaparım. Değil mi?
Hı hı.
Bak anne. Burada ne yazıyor?
Ne yazıyormuş?
Bak. Bak. Öyle. Öyle bir ka anne ne ne dökelim diyor.
Boya dökeceğiz daha.
Evet, boyadık. Anne bunu ne yapacağız?
Kaşıkla karıştıracağız.
Bununla,
Boya anneciğim.
bununla,
Orada da karıştırın diyor.
bunda. Anne bununla ne yapacağız?
Sonra oynayabilirsin diyor.
Sonra bununla ne yapacağız?
Orada elinizde yoğurun diyor. Ben yapıyorum ya.
Ben de yapıyorum.
Şimdi şunu bir alalım.
Ben de yapayım.
Şimdi sana vereceğim birazdan. Sen yoğuracaksın, tamam mı?
Tamam. Bu iki tabağı sana da vereceğim.
Çok mu su koyduk acaba boş?
Vay. Ne?
Çok mu su koyduk?
Evet.
Hı.
Anne.
Hı.
Baksana ya, çok eğlenceli. Ben de.
Hı.
Çok hızlıyım. Sen yavaşsın.
Şimdi senin boyanı alalım. Boyanı dökelim.
Benim de seninle de dökeyim.
Ellerim o kadar hamur ki açamıyorum.
Anne bunu da aç. Bunu ben dökeyim.
Tamam. Açılmıyor.
Ben açayım mı?
Hayır hayır hayır, sen yere dökersin annem, dur. Ben sana yardım edeceğim. Tek başına yapma. Hı. Gel bakalım beraber dökelim.
Tamam.
Hadi dök bakalım.
Döküyorum. Evet.
Döktük.
Anne benim de.
Bekle dur, onu şimdi dökmeyeceğiz. Önce bunu dökelim. Sen bununla oynarsın şimdi. Ben de onu yaparım, tamam mı?
Tamam. Yumuşacık da eğlendi. Çok eğlenceli ya. Seninki de eğlenceli bak. Bu senin.
Hı hı.
Bu senin. O benim. Birazcık ben. Birazcık daha.
Al bakalım bunu.
Bunu da sana.
Sen elinle oyna. Ben de öbür maviyi koyayım.
Tamam.
Açılmıyor. Oyna bakalım hadi.
Çok güzelmiş. Da.
Ben de öyle bir kıyafet giymişim ki beyaz beyaz.
Ben de bir garden girdim.
Anne bak. Kadının saç kokaları var.
Evet. Ama anladık ki para verilecek ürün değilmiş.
Ne?
Para verilecek ürün değilmiş.
Evet. Aa.
Mavi olmadı.
Bak benimki oldu zaten.
İyi hadi böyle oynayalım gitsin.
Yapış. Evet. Baksana ya, çok yumuşacık.
Ne boş.
Heh, ne oldu?
Bu hamur olmadı.
Evet.
<laughs>
Oynamadım. <gasps> Yapıştı elime. Değil mi?
Hiç olmadı.
Evet. Sonra mor. Mor ya. Mor omurumu kullanalım mı? Mor omurumu.
Bunları çöp atalım, mor hamurunla oyna.
Hayır ya. <clears throat> Sen benim o mor omurumda oynayalım. Bu hiç olmadı. Değil mi? Ay. Çok yumuşak. Yapışık. Bu hiç hamur olmadı değil mi anne?
Hı hı.
Ben çıkartayım. Çıkartamadım.
Çıkarmasan bırak.
Çok yapışık. Ama en iyisi bu. Ben de.
Tamam, ben benimkini sana vereyim.
Tamam. Sen de benim karnı ağlarsın. Bu iyi olmadı değil mi anne? Ay. Anne, bu bunu verme bana.
Hı. Onu düzelteyim, sen bunu al.
Ee,
Bırak elden, bırak, geri bırak kaba. Kaba bırak, onu ben alayım, bunu sen oyna.
anne, yapışık ama.
Hı.
Yumuşacık diye ama.
Yani mavi hamur bu muymuş?
Evet.
Elimi bile bırakmıyor. Yapma yapma. Anneciğim.
Ne?
Her yeri batırdın.
Bir şey olmaz.
Ebrar lütfen.
Yap. Sakin olmam lazım. Hadi çıkın artık elimden. Anne çıkmıyorlar.
Durum bu.
Anne.
Hı.
Neyse.
Olacak gibi göründü ama maalesef. Hüsranlı bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.